Selam dostlar, BosBakkal'a hoş geldiniz. Cat Quest 2'de büyük finale doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Şimdi Aeolus'un peşindeyiz. Hadi bakalım hemen yola çıkalım. Ama yola çıkmadan önce şu generalin birkaç işini daha halledip silahlarımızı kuvvetlendirmemizde fayda var. Seviyemiz çok da düşük kalmamalı. Şurada köpek yasa dışı bir köpek bisküvisi zulası olduğunu avlıyor. Askerler tarafından saklanmış bir zula. Bisküvileri daha bisküvi bize verecek. Ha, üzgünüm efendim, o onlara nerede olduğunu göstereceğim mi? Beni takip edin. Hadi bakalım. Önce bir kayıt. Tamam. Kötü köpbolar. Hadi bakalım göster. Bir sorunumuz var. Bisküvi zulası hangi toprak yanında gömdüğümü hatırlayamıyorum. Birini seçmeye ne dersin? Aha sağdaki. O. Ha, bu onların ve generalin bize havlama bulaşmamaları gerektiğini hatırlatacaktır. Ha, senin derdin ha oymuş. Ne oldu? Ne oldu? Yani ne oldu şimdi? Ne oldu? Eminim ki tam bir kedi hayırseverlerdi. Bundan kurtulmamız gerek. Hadi bakalım. Evet. Bu görevi de bitirdik sanırım. Hızlı ve acısız oldu. Püsküvilerimizi aldık. Seviye 60. Undevinti harabeleri. Buraya da bir girelim bakalım. Burası bize ne verecek? Undevinti harabeleri inceleyeceğiz. Gönder gelsin. Oo, bunları sevmiyorum. Alan bizim için güzel ama. Daha bize ulaşmadan işleri bitiyor.
İkinci dalga dedi. Daha görünürde bir şey yok. Dalganın boyu. Dalganın nerelere vuruyorum ya? Oo. Kalabalıkmış bunlar ya. Bayağı güçlenmişiz ama. Gelin bakayım. Dağları taşları dövüyoruz. Senin pek bir şansın yok be yavrum. Takıldın kaldın zaten oraya. Ne çıkacak? Müridin kalbi. Aha, yeni bir şeyler öğreneceğiz galiba. Hav çekimi öğrendin. Mana da arttırıldı. Bakalım neymiş bu hav çekim? Kara deliğin içine çeker. Deneyelim. Çok da iyi bir şey değilmiş gibi. Bilmiyorum. Daha stratejik bir şekilde kullanmak, öğrenmemiz lazım sanırım. Ateş asası da geldi.
Küt. Para ver para. Ateş büyücüsü yeleği. Öf. Bu macera tamamlandı. Güzel. Hadi gidelim ya. Hadi bakalım. Krallarım Ayus, tekrar yozlaşması izin vermeyeceğinizi biliyorum. Birlikte ikiniz her şeyi yapabilirsiniz. Umarım. Bekliyorum evcil hayvanlarım. O parti mi veriyoruz Aylus? Ebediyetin gözü. Tüm zaman boyutlarını düşündüğümde en çok potansiyele sahip olan zaman boyutu buydu. Ezelden beridir benimle rakip olacak bir kudret aradım. O kadar çok başarısız oldum ki ama siz evcil hayvanlarım o kudret sizsiniz. O yüzden bana katılın. Birlikte sonsuz barışı getirelim. Nasıl? Hayır. Anlıyorum. Önemi yok. Yani öyle ya da böyle bu kudret benim olacak. Tamam, bekliyorduk zaten. O büyü işe yaramıyor galiba. Yaramıyor. Evet. Bu zorlu bir savaş olacak, anlaşıldı. Zaten zorlu değil de biraz sinir bozucu desek daha doğru olacak gibi sanki. Ha? Hadi, hadi, hadi. Manam yok.
Bunda kedi olarak dövüşmek daha mantıklı gibi. Birine odaklanıp tamam. Eyvah, işte bu olmadı. Hadi köpecik kalk. Köpeciği kaldırmam lazım. Kaç köpecik kaç, kurtar kendini.
Hadi köpecik. Güzel. Şimdi geldik mi göze? Tek yaptığın bu mu? Ha, bakabiliyorsun öyle sağa sola. İyiymiş. Hayırlı sonun geldi yavrum. Bebişim. Sürpriz silahın yoksa bu iş bu kadar. Kudretli olduğunuz doğru. Ama ne yazık ki beni yenmeniz için yeterli değil. Gerçekten üzücü. Krallarım Takediye'ye getirdik. Bebeğe aynen öyle, bu işte beraberiz. Sosis sandviçin ketçapıyız, bu bizim de savaşımız. Yürüyün be aslanlarım. Gözlerimi yaşarttınız. İçinde bir enerjinin toplandığını hissediyorsun. Ya. Hadi bakalım. Oo, kral kılıcı. Bu nedir bu? Kral kılıcı. Ürktün mü? Drakot fedakarlığın boşuna değilmiş. Gerçek kral kılıcı kendini gösterdi. Donat. Donatalım. Tabii ki bu kılıcı kullanacak tek bir kişi var. Hayır hayır, sen değil. Sen. Ya köpecik. Sen bunu alacaksın. Sen de bunu alacaksın. Ama sen onu alırsan önce bir şarj olayım. Kediciyi şarja takalım.
Öldü herhalde ya. Aferin lan köpecik. Hiç fena değilsin. Bitti zaten iş. Ne? Gereksiz kasmışım. Hadi bakalım. Bak başardın mı? Şu işe bak, gerçek kral kılıcı başından beri sosyal gücünüzün içindeymiş. Ve özel malzemesi birazcık birliktelikmiş. Bizi yepyeni bir barış çağının beklediğini hissediyorum. Hadi eve dönelim millet. Haydi. Yaşasın, en kötü kısmı nihayet sona erdi. Birkaç yarım kalmış iş dışında savaş yakında bitecektir. Sanırım nihayet o vakit geldi. Her şeyin başladığı yerde benimle buluşun. Mia tamam mı? Mia tamam mı? Bakalım. Bir iş daha varmış. Neymiş o? Edelgard Gölü'nde geçtik. Önümüze gelen bir tekme. O kadar uzakta mıydı ya burası? Krallarım, hazır mısınız? Bundan sonra geri dönüş yok. Epilog mu? Sizi zaman boyutundan çektiğimize bir uyarı almıştık. Bir paradoksu önlemek için sizi tam ona geri götürmek zorunda kaldık. Efendim? Çekimdeyim, ne oldu? Ne oldu, canım mı sıkkın? Tamam. Bunların hiçbirini hatırlamayacaksınız. Tabii korkarım zaman yolculuğunun yan etkilerinden biri bu. Ne zaman hazır olursanız krallarım. Ne yapacağız? Buraya mı gireceğiz? Girdik. Miyav cesetleri, henüz gitmeyin. Henüz vedalaşmadık. Tabii hepinizi özleyeceğiz fırk. Birlikte yaptığımız sos sandviç gerçekten lezzetliydi fırk fırk. Ah hadi bunu yapmazsam pişman olurum. Oo, çok güzel.
O halde başarılı oldum. Kral kılıcı yeniden yapıldı. Evet, geriye sadece bir tek artefakt kalıyor. Ardından Miyavşer zamanı gelecektir. Evet, oyunu bitirdik. Cat Quest 3'ün de reklamını gördük. Evet dostlar, ben gerçekten çok <laughs> büyük keyif aldım. Bu kadar keyif alacağımı beklemiyordum bu oyundan. Ama gerçekten çok keyifli bir deneyimdi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yeni serimize kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.